Limantalya Gayrimenkul Sektörel Özeli sunar. Antalya Sektörel'den herkese merhaba. Sektörel Özel programımızla karşınızdayız. Bugün bu programımızda Türkiye ekonomisinin gidişatını konuşacağız. Bölüm konuğumuz Akdeniz Üniversitesi İktisat Bölümü Başkanı Profesör Doktor Koray Duman. Hoş geldiniz Koray Bey.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkürler. Gündem başlıklarıyla başlayalım istiyorum. Öncelikle faiz artışı söz konusu. Buna ilişkin neler söylemek istersiniz?
Evet, dün Merkez Bankası'nın bir faiz artış politikası vardı. Yani şöyle faizleri arttırmaya karar verdi. Şimdi tabii faiz oranlarını yükseltmedeki temel neden, yani bunun arkasında yatan temel argüman, döviz kurları üzerindeki o baskıyı azaltmaya yönelik bir politika uygulamasıydı. Yani kuru dizginlemeye çalışmak, kurun daha yükselmesini engellemeye yönelik bir adım olarak düşünüyorum ben. Ama tabii bu aynı zamanda enflasyonla mücadele sürecinde de faiz önemli bir etken. Çünkü faiz oranlarını arttırdığınız zaman insanların, tüketicilerin ya da işte harcama yapan hane halklarının toplam talebini etkileyerek, azaltarak enflasyonu düşüreceği düşünülür. Faizi yükseltmedeki nedenlerden biri de budur. Ama şöyle bir değerlendirme yapabilirim. Faiz oranlarındaki bu dün Merkez Bankası'nın açıkladığı yükseliş aslında enflasyon oranlarını önümüzdeki süreç içerisinde düşürme konusunda yeterli olmayacağını düşünüyorum ben. Çünkü artış oldukça düşük bir artış. Daha yüksek oranlarda faizin arttırılması gerekiyordu. Bence yeterli bir artış değil. Belki enflasyondaki artış hızını bir anlamda biraz yavaşlatabilir ama çok kısa vadede beklenen etkiyi gösterebileceğini düşünmüyorum ben. Kurlar üzerindeki etkisine bakarsak, kurlar faizi yükselttikten sonraki süreçte Kurun aslında dünden bugüne baktığımızda bir anlamda yukarı doğru hareket ettiğini görebiliyoruz. Yani kısacası Merkez Bankası'nın faiz oranlarını dün itibariyle yükseltmesi kur üzerinde aslında beklenen etkiyi yapmadı diyebiliriz. Yeterli olmadı. Doğru mudur? Doğrudur ama daha yüksek oranlarda bir faiz artışına gitmesi gerekiyordu. Hem enflasyonu dizginlemek hem de kurlar üzerindeki baskıyı azaltmak için daha yüksek oranlarda artış gerekiyor. Tabii şöyle şunu da söyleyebilirim. Tabii faizdeki artışın ekonomide hane halkları yani tüketicilerin, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim, iktisadi değil de biraz sokak jargonuyla söyleyeyim, vatandaşın cebine yansıması şey olacak, yani ne denir, olumsuz bir etki yaratacak. Çünkü insanların harcama eğilimleri düşecek. Çünkü biz şunu biliyoruz, bu ülkede insanlar harcamalarının çoğunu kredi kartları üzerinden gerçekleştiriyor. Dolayısıyla şimdi kredi kartlarının <clears throat> faiz oranları artacak, işte asgari ödeme oranları artacak, ne bileyim taksit sayılarında artış olacak. Türkiye'de birçok kişinin kredi kartlarıyla alışveriş yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla onların cebine doğrudan doğruya bir etki yaratacaktır. Bu tamamıyla aslında şöyle söyleyebilirim. İşte talebi azaltalım, ekonomideki toplam talebi, insanların harcama eğilimlerini düşürelim. Karşılığında enflasyon düşsün şeklindeki bir bakış açısıdır bu tamamıyla. Ama bu ne kadar fayda yaratır? Çünkü bir tarafta da olayın şey tarafı var. Nedir? Kur tarafı var.
Evet.
Kuru da düşürmeniz gerekiyor. Ama böyle bir eğilim yok. Düşüş yok. Aksine küçük küçük artışlar var. Kur nasıl enflasyona neden olur mesela? Dışarıdan mal ve hizmet üretmek için girdi ithal ediyorsunuz. İthal ettiğiniz girdilerin fiyatları kur yüksek olduğu için yüksek hale geliyor. Yani maliyetleri arttırıyor. Maliyetler artınca üretici bu sefer o maliyetleri ürettiği ürünlerin fiyatlarına yansıtmak zorunda. Ne oluyor tekrar? Sarmal devam ediyor. Dolayısıyla aslında daha önceden işte siyasi otorite faiz ve enflasyonla ilgili bir açıklamada bulunmuştu. İşte faizi düşürürsem enflasyon da düşer. Bunun iktisat teorisinde bir açıklaması yok. Yanlıştı ama biz bunun şeyini, maliyetini şu anda ödemeye devam ediyoruz. Döndüler, faiz yükseltmeye karar verdiler. İleriki süreçte düzelir mi? İzliyoruz. Çok gelişim göstermediğini ben görüyorum. Son dönemde mesela orta vadeli program hedeflerine vesaireye de baktığım zaman aslında Çok büyük bir değişim yaratmayacağını düşünüyorum. Ve alt gelir grubu üzerindeki baskının daha da fazla artacağını söyleyebilirim. Çünkü siz sadece faizle ve kurla hareket ederek bir iktisat politikası asla yürütemezsiniz. Başka değişkenleri de işin içine sokmanız lazım. İşte nedir bu? Ekonomide faizi kuru tamam uyguluyorsunuz ama bunun yanında bir hukuk sisteminin, adalet sisteminin, işte demokratik kurumların da işler olması gerekiyor. Bir taraftan yapısal reform dediğimiz o reformların da uygulanması lazım. Görüyorum, izliyoruz, okuyoruz, orta vadeli programa bakıyoruz. Böyle bir şey yok. Sadece sıkı para işte ve sıkı maliye politikası araçlarıyla bir yere gelinmeye çalışıyor. Bir taraf eksik kalıyor. Önümüzdeki süreç bence enflasyon yine artış hızı belki yavaşlayacak ama düşüş eğiliminde olmayacağını söyleyebilirim. Kurdaki artış da yavaş yavaş yukarıya doğru devam edecek gibi gözüküyor. Çünkü faizdeki bu artışın dışarıdan kısa vadeli sermaye hareket dediğimiz yabancı kaynağı çekmesi gerekiyor. Yani ülkeye girmesi gerekiyor sıcak paranın. Sıcak para girdiği zaman döviz bolluğu olacak. Yani dolayısıyla kur düşmesi lazım. Ama görüyoruz ki aslında faiz yükseliyor ama hani kur şey gelmiyor. Yani dışarıdan sıcak para akışı gerçekleşmiyor Türkiye'ye. Bunun altında yatan nedenler de Türkiye ekonomisinin yapısı çok kırılgan, her an değişebilir. Dolayısıyla uluslararası piyasaların bir güven problemi var Türkiye'ye. Bu güven probleminin aşılması gerekiyor. Dolayısıyla o bildiğimiz iktisatta da CDS yani CDS dediğimiz bir prim vardır. Sizin kredibilitenizi ölçen bir orandır bu, faiz oranıdır. Bunun yüksek olduğunu görüyoruz. İşte 400'lerde falan. Bunun daha aşağılara inmesi lazım ki size parasını getiren kişinin güvenmesi gerekiyor. Bu şu anda gözükmüyor ama önümüzdeki süreç ne olur? Takip edeceğiz, bekleyeceğiz, göreceğiz.
Peki Koray Hocam. Türkiye ekonomisinde bir enflasyon sorunu var. Yine döviz kurlarındaki artış da bu enflasyonu etkiliyor. Faizden de bahsettik. Beklentileri karşılamadığını dile getirdik. Faiz döviz kıskacında Türkiye ekonomisinin gidişatını nasıl yorumlarsınız?
Şimdi faiz ve kur sarmalı aslında Türkiye ekonomisinin en büyük problemlerinden bir tanesi. Yani bu süreç sadece 2001'den sonraki krizden sonraki süreçle açıklanabilecek bir durum değil. Şimdi Türkiye ekonomisinin genel tarihsel perspektifte baktığım zaman 1980'den itibaren Türkiye ekonomisi her 10 yılda bir krizle karşı karşıya kalıyor. Yani işte 85'lerde var, işte 94'lerde var, işte 98'de var, 2001'de var, 2008'de var ve şu anda da bir aslında bir kriz ortamından bahsedebiliriz. Türkiye ekonomisinin sadece uyguladıkları iktisat politikası faiz diyor ve kura dayalı bir istikrar politikası uygularsanız kısa vadede insanları ve ekonomiyi rahatlatabilirsiniz. Bunu biz gördük. Özellikle 2001 krizinden sonra faizlerle ve kurlarla yönetilen bir politika sonucunda işte herkes tüketici kredilerine çok kolay ulaştı. Satın alma güçleri artmış gibi hissedildi ve insanlar o dönemde bir tüketim çılgınlığına girdi. İşte arabalar alındı, evler alındı, işte krediler çekildi, başka alanlara yatırım yapıldı ve insanlar bir bolluk, bir refah dönemi içerisindeymiş gibi yaşandı. Aslında bu baktığın zaman dünyada zaten bir likidite bolluğu vardı, para bolluğu vardı. Yani bu likidite bolluğunun bir şekilde tüketilmesi gerekiyor. İşte gelişmekte olan ülkelere açısından baktığınız zaman işte ucuz kredi veriyorsunuz, düşük faizli kredi veriyorsunuz, insanları tüketime yöneltiyorsunuz. İşte araba alıyorsunuz, ev alıyorsunuz, mal ve hizmet satın alıyorsunuz. Ama tabii burada asıl nokta her zaman kaçırılıyor. Yani para, likidite olduğu sürece bu sistem devam eder. Likidite varsa bu sistem devam ettirebilirsiniz. Ama o dönemde ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri'ne bir mortgage krizi patlak verdi. Avrupa bir ekonomik krizle karşı karşıya kaldı ve likidite bolluğu ortadan yavaş yavaş kalkmaya başladı. O ortadan kalkınca ne oldu? Doğrudan Türkiye ekonomisini etkiledi. Dolayısıyla yabancı para gelmemeye başladı. Faizler, işte enflasyon vesaire birlikte yükselmeye başladı. Eskiden %7, %8'lik büyüme rakamları %2'lere, %3'lere düşmeye başladı. Yani bu tamamıyla likidite varsa devam ediyorsun. Likidite yoksa ekonomi hep bir dar boğaza kalıyor, giriyor. Hep yani bir şeye bağlısın. Yabancı kaynak girişine bağlı bir ekonomik model. Bu yanlış. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bunu değiştirmek için de ne yapmamız gerekiyor? Üreten bir ekonomik model yapmamız gerekiyor. Yani üreteceksin. Ürettiğin mal ve hizmeti satacaksın. Onun karşılığında döviz geliri elde edeceksin. Elde ettiğin döviz geliriyle zaten kuru ve faizi, yani dengeyi kendiliğinden sağlamış olacaksın. Ama sen üretmeden tüketen bir ekonomi modeli üzerine yapıyı oluşturursan 10 senede be ya da işte 5 yılda bir krizle karşı karşıya kalacaksın.
Üretmek için de ne gerekiyor? Teşvik gerekiyor. İşte ne yapacaksınız? Tarım sektörüne, işte sanayi sektörüne, hizmetler sektörüne seçeceksiniz. Belli sektörlere teşvik vereceksiniz ve verdiğiniz teşvikleri de kontrol edeceksiniz ama arkasında duracaksınız. Yani verdim parayı, teşviği hani ne yapıyor? Bırakmayacaksınız. Devletin yani hükümetin bunu sıkı bir şekilde kontrol etmesi gerekiyor. Ürettiniz, dışarıya satmanız gerekiyor. Satabilmeniz için de sizin ürettiğiniz malın bir rekabet avantajı olması lazım. Rekabet edebilmelisiniz, piyasaya girebilmelisiniz. Onu nasıl yapacaksınız? İşte yüksek katma değerli ürün üreteceksiniz. Ne demek bu? Bu da teknolojiye dayalı bir üretim modeli benimseyeceksiniz. Yani ürettiğiniz mal ve hizmetlerde teknoloji kullanacaksınız ki uluslararası piyasalarda rekabet edebilirsiniz. Yani atıyorum mesela dünyada iPhone'u mesela, bu tamamıyla sallama bir rakam ama yani katma değer açısından örnek vereyim. 10 dolarlık bir teknoloji üretiyor. Dünyaya 100 dolara, 200 dolara satabiliyorsunuz. Bu bir katma değer yüksektir. Biz ne yapıyoruz? 1 dolara tişört üretiyoruz, 2 dolara dışarıya satıyoruz. O aradaki 1 dolar çok düşük bir katma değer. Bizi bir yere götürmez. Dolayısıyla bizim teknoloji üretmemiz lazım. Ve bunun için de ne yapacağız? Yatırım yapmamız lazım teknolojiye. Nasıl olacak? Üniversiteleri geliştirmen gerekiyor. Ar-Ge bölümlerini çoğaltman gerekiyor. Şirketlere teknoloji için teşvik vermen gerekiyor. Bunları göremiyoruz. Yok. Aksine tam tersine doğru bir ivme var. Üniversite sayısında bir devasa bir artış. Bunlar tabii yani benim kendi görüşüm yanlış uygulanan bir takım politikalar. Tarım sektörüne mesela teşvik veriyorsunuz. Türkiye'de böyle bir algı var. Tarım sektörüne atıyorum mesela 30 bin liralık bir şey verdiniz. Teşvik verdiniz üretim yap diye. İnsanlar tabii ki tarımdan gelir elde edemediği için ekmek, yani tarlaya ekmek, sürmek, ürün elde etmek yerine ne yapıyor? İşte ev oluyor. Yani onu orada kullanmıyorsun mesela. Bu yanlış. Ne yapacaksınız? Bu adama bunu verdiğiniz zaman sen diyeceksin ki burada mısır üreteceksin. Sen diyeceksin ki burada buğday üreteceksin. Bunu sana bunun için veriyorum ve gelip bunu denetleyecek bir mekanizma kurmanız gerekiyor. Bu var mı? Yok. Sadece hedefler var. 2024'te enflasyon yüzde atıyorum 35 olacak. Olacak da nasıl olacak?
İşte borçlar şu kadar. Nasıl yapacaksın? Ama altı boş. Yani hedefler hep koyuyoruz. Hep hedef var. Ama hedeflere baktığın zaman bunları nasıl gerçekleştireceğini açıklayan bir şey yok. Mekanizma yok. Bu konuda müzdaribiz tabii. Hepimiz bu ekonomik şartlar altında sıkıntı yaşıyoruz. Hepimiz aynı.
Peki hocam, şu soruyu sorayım o zaman. Sizce orta vadeli program hedeflerinin ilerleyen süreçte ekonomik büyümeye yansıması nasıl olacak?
Şimdi orta vadeli programda baktığın zaman şey görüyorsun, tamamıyla enflasyona odaklı, enflasyonu düşürmeye, işte enflasyonu belirli bir seviyeye çekme eğilimi var. Orta vadeli programda büyüme hedeflerinin aslında biraz aşağıya doğru çekildiğini, yani %2,5'larda falan gözüküyor rakam. Daha önce daha yüksek büyüme hedefleri vardı. Yani bu şu demek, aslında orta vadeli programla beraber büyümeden feragat edilmiş bir nebze de olsa tamamıyla bütün iktisat politikası araçları enflasyonu ve kuru kontrol etmeye yönelik bir hale gelmiş gibi gözüküyor.
Evet.
Ve orta vadeli programın baktığın zaman, bir bütün olarak incelediğin zaman başarı şansını ben de gerçekten merak ediyorum. Çünkü diyor ki işte büyüme şu hale, yani büyümeyi hızlandıracağız, işte enflasyonu düşüreceğiz, kuru düşüreceğiz vesaire türlü şeyler var ama onları nasıl gerçekleştireceği, hangi iktisat politikası araçlarını kullanacağı yönünde bir şey yok, açıklama yok. Dolayısıyla bekleyip göreceğiz orta vadeli programı da.
Koray Hocam, sizce ekonomide nasıl bir yol izlenmeli?
Ya biraz önce de söyledim, yani ekonomide eğer refaha ve toplumsal refahı arttırmayı istiyorsanız üreten bir ekonomi modeli geliştirmeniz gerekiyor. Üretim ekonomisine geçmeniz gerekiyor. Mal ve hizmet satmanız gerekiyor. Ve bunu da gerçekleştirebilmek için teknolojiye yatırım yapmanız gerekiyor. Yüksek katma değerli üretim gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunu gerçekleştirdiğiniz takdirde bunu yapabilir miyiz? Tabii bu uzun bir süreç ama yıllardır bunu söylüyoruz. Yani kaç seneler geçti. Bu yine yapılabilir, yine gerçekleştirilebilir. Şimdi deniyor yani Türkiye'de mesela inşaat odaklı büyüme gerçekleşiyor, inşaat yatırımları. Bunun da bir sınırı vardır. Çünkü belirli bir arazi, bir kıt şey var, sistem var. Ve hiç kimse şunu sorgulamıyor mesela. Türkiye niye inşaat odaklı bir ekonomik büyüme modelini hep benimsedi? Yani niye buradan büyüyoruz? Çünkü inşaat sektöründe kalifiye elemana ihtiyacın yok. Yani inşaat sektöründe herkesi çalıştırabilirsin. Yani bu ne demek? Türkiye işte bak kalifiyeli elemanı yok. Yani teknoloji üretecek, teknoloji yapacak elemanı yok. En kolay yöntem nedir? İnşaatla ekonomik büyümeyi belirli bir noktaya getirmek. Ondan sonrası onun da bir sınırı var. Gördük şimdi. Artık bir anlamda konutlarda talebinde bir düşüş var. Fiyatlar yükseliyor ama Demek ki burada üretmiyoruz. Yani yüksek katma değerli üretim gerçekleştirmiyoruz. Bu inşaata dayalı ekonomik büyümenin de bir sınırı olduğunu gördük. Görmeye de devam edeceğiz. Kalifiye eleman yok. Bunu da nasıl yapacaksın? Üniversitelerle işte teknolojiyle yapacaksın.
Hı hı. Hocam son sözlerinizi alıp programımızı kapatalım. Son olarak neler söylemek istersiniz?
<laughs> Yani aslında hep tekrar ederim. Üretelim. Sadece üretelim ama üretim yaparken de 1 dolara üretip 2 dolara satmayalım da yüksek katma değerli üretim modeline bir an önce geçmemiz gerekiyor. Bir defa israf dediğimiz bu israf ekonomisini de azaltmamız gerekiyor. Ahbap çavuş kapitalizmi diyorum ben bu sistemin içerisine. O ahbap çavuş kapitalizminin bir an önce ortadan yani kaybolması gerekiyor. Buna son vermemiz gerekiyor. Bu da Türkiye için mümkün mü? <laughs> Çok da <laughs> mümkün gibi de gelmiyor. Yani aslında çok iyimser miyim, kötümser miyim? Aslında ben de tam olarak karar veremiyorum ama üretmeden bir ekonominin düzlüğe çıkması mümkün değil diye düşünüyorum.
Peki hocam, çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Rica ederiz efendim.
Sevgili izleyenler, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka programda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Limantalya Gayrimenkul Sektörel Özel'i sundu.